Şimdi magazin gündeminin önemli konulardan bir tanesi de Ebru Şallı'nın kocasının hani mesela dayak yediğini iddia etmişti ya, on bir milyon liralık hediye aldığına yönelik bir iddia var. Yalandır, doğrudur, bilemem. Yani şimdi bugünün bu kadar acısı varken bunu mu konuşacağız derseniz e, siz de tasarrufta bulunabilirsiniz. Ya bu programı seyredersiniz ya da seyretmezsiniz. Bakın seyretmeyin demiyorum. Seyredin de demiyorum. Tayyar gibi davranmak isteyenler buyurun gidebilirler. Bu kadar net. Bu masa bu sistem üzerine kurulmuş. Evet. Ver bakalım delikanlı bizim şu görüntüyü. Evet. Şimdi arkadaşlar ne diyorsunuz?
Ben şunu söylemek istiyorum. Bir defa Ebru Şallı hayatı boyunca bu işlere girdiğinden beridir. Dikkat ederseniz eş seçimlerinde de hayatı boyunca hep şunu yaptı. Sürekli olarak bir Cinderella gibi bir hayat yaşamak istiyor. Sürekli lanse ettiği hep şey bu. Ee, çok değer gören, sürekli hediyelere boğulan, çok fazla erkekler tarafından el üstünde tutulan prenses gibi bir hayat yaşadığına dair böyle bir imaj yaratıyor sürekli. Bundan önce de biliyorsunuz yaptığı bazı açıklamalarla çok fazla radikal e, tepkiler gördü. Bunlardan bir tanesi de Harun Tan'la birlikteyken biliyorsunuz her gün kocamla biz paket paket yazı yazarız. İşte yastıklarımıza yapıştırırız. Öylesine büyük bir aşktı ki hani üstüne herhalde Harun'dan sonra bunlar hiç ayrılmazlar diye düşünüyorduk. Hatta kocam çocuklarımın önündedir benim her zaman. Sonra gelir evet. Çocuklarım demişti. Bu da birçok anne tarafından reaksiyon görmüştü.
Allah da neyse söylemeyeyim.
Sonra beyefendi girdi hayatına. Bu sefer de ona yazıyor, yastıklarına yazıyor sevgilim diye notlar. E, o yüzden e, ben bir hayal dünyası oluşturduğunu düşünüyorum e, bunun da ve savunma mekanizması da hep bu. E, tabii ki seçimleri beni ilgilendirmiyor. Hani zengin adamlar vesaireler, her kadın ister gelir seviyesi yüksek, kendisine prenses gibi bir hayat yaşatacak <clears throat> birini.
Prenses gibi yaşamak tabii ki.
Ama tabii ki beni burada sadece e, şey değil, eşiyle ilgili biz bu masada çünkü eşinle yan yana gelmiyorsun. Senin eşinin bir sorunu mu var? Türkiye'ye çıkış yasağın var, giriş yasağın var diye o kadar çok diktare etti ki bu tamamen e, insanlara kocamın hiçbir problemi yok, kocamın yurt dışı ile ilgili sorunu yok, biz bir aradayız, çok mutluyuz deyip bir taraftan da beyefendi havacıvayı, görgüsüzlüğü artık tap noktasına getirdiği için arabasıyla da gazetecilere eşine hediye aldığını vesairesini göstermeye çalışıyor. Bana göre alınan pahalı hediyeler kadınların üst mertebeye taşımaz. Ona bakacak olursanız birçok varlıklı adam metreslerini de paraya boğuyor. Her şeylerini de deklare mi? Deklare
Deklare,
Deklere.
midir o?
deklare.
Tamam. Teşekkür ediyorum Can abiciğim.
Canım benim.
Son olarak bir tek bir de bir şey duydum. Ee, Söylemeli miyim bunu? Evet, söylemeliyim. İçimde tutamayacağım çünkü. Bir yemek kitabı çıkarıyor bu arada Ebru.
Ebru.
Ee, yemek kitabını oğlunun adını vererek birlikte oğluyla birlikte işte yaptıkları yemeklerle gidiyor. Ben de buradan Ebru Şallı programımızı izliyorsa kendisine bir şey sormak istiyorum. Yemek kitabınızı eğer gelirini ihtiyacı olan çocuklara ya da çok canımızı yakan, nasıl ki senin evladın hiç canın yandıysa tüm Türkiye'nin de canı yandı o küçücük masum güzelim çocuğu, Allah rahmet eylesin. O çocuğun geçirdiği hastalıktan dolayı eğer bir yere bağışlıyorsanız bu kitabınızla ilgili elimizden gelen her şeyi hepimiz yapacağız. Ama eğer ki bu kitabın geliri herhangi bir yere gitmeyecekse rica ediyorum oğlunuzu burada bir şey yapıp kullanıp bu şekilde bir kitap çıkarmayı, ben bunu çok etik bulmuyorum. Hatta çok saygısızca buluyorum. Çünkü oğlunuzun adını koyarak, yani bir, bir insan oğlunun adını yaşatmak istiyorsa bunu yemek kitabıyla yaşatmaz. Oğlunuzun adını yaşatmak isterseniz onun hayrına olacak ya hastanede bir bölüm yaparsınız. Kocanız bu kadar zengin hediyeler alıyor. Ebru Şallı'nın sürekli hediyeleri boğuyor, tatillere gidiyorsunuz. Eğer oğlunuzun adı yürüsün, oğlum yaşasın, ona da dualar edilsin, onunla yaşayan bu sıkıntıları çocuklar varsa anneleri dua etsin istiyorsanız o zaman kocanızın geliriyle bunu yapın ama çocuğunuzun üzerinden bunu yapmayın. Bana göre çok çirkin ve ben ilk duyduğum andan itibaren çok rahatsız olmuştum.
Ya çok affedersiniz. Bu ben bir şey kaçırmışım. Sen şimdi senden duydum ilk kez.
Evet.
Bu hakikaten böyle bir laf edildi mi? Önce e, kocam, e, sonra
Evet.
Benim için evet,
çocuklarım.
Evet, evet.
Harun Tan
Harun, Harun
Eğer böyle bir laf, tamam.
Zamanında yaptı.
zamanındaydı değil mi?
Yani yani oğlu yaşarken değil mi?
Harun'a söyledi.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Harun
Oğlu yaşarken.
Benim benim aklıma şimdi hani ben çok e,
Evet, ben ne demek istediğini o kadar iyi
Ama değişik.
yani çok farklı şeyler geliyor benim aklıma.
anladım ki ama öyle değil işte, evet.
Bak şimdi. Bak.
Yani e, eğer sen benim emanetimi sahip çıkamıyorsan, büyütemiyorsan ben de senin elinden alırım mı acaba? Hani böyle bir şey mi? Yani çok ağır geldi bana bu. Yani ne demek ya?
Ee, Türkiye'de kadınlar ayağa kalktı zaten Nurcan abi.
Evet, o dönem.
Birçok kadın tepki gösterdi.
Ben
Epey oldu.
Anneliği kocamın önüne geçer.
atlamışım bunu ve, ve dehşet içinde kaldım şu anda Başak.
Ya arkadaşlar bakın.
Ayrıca söylediğin için de teşekkür ediyorum.
Bakın bir gerçek var. İnsanlar karılarını ve kocalarını boşayabilirler ama evlatlarını boşayamazlar.
Asla. Evet, asla.
Boşayamazlar ya.
Öyle bir şey yok.
Ya kanın, kanın, kanın.
Evet.
Tabii tabii.
Kocan senin kanın değil.
Artık o senin biyolojik, biyolojik uzantın olduğu için
Evladın senin kanın yahu.
Kesinlikle.
sen de ölene kadar, sen ölene kadar devam eder o iş.
Annelik babalık bir ömür boyu yani. Biten bir şey değil ki annelik babalık.
Yani ben şu anda dehşet içinde kaldım. Gerçekten ben bu lafı atlamışım.
Evet.
Ee, ama eğer böyle bir laf ettiyse, yani hani
Etti.
Evet, etmişti.
dilim varmıyor ama
Maalesef etmişti.
Ya her şeyden
Öyle bir talihsiz bir açıklama.
yani isyan etmesin hiç, oğlum, oğlum, oğlumu benden aldılar, ben işte kanseri verdim demesin ama yani demesin, hakkı yok ya ama.
Öyle de söyleme. Evet, söyleme. Olsun. Olsun yavrum ya.
Ya şöyle söyleyeyim.
Annedir yani, ciğeri yanmıştır.
E kocası ne oldu? Ne, ne oldu o kocası?
Nasıl olsa ne olursa olsun.
Oğlundan önce tuttuğu kocası nerede şimdi?
Ne olursa olsun. Bir anne Ne yaparsa yapsın o kendi içinde tabii ki yaşıyor.
Harun Tan. Ama hiçbir anne böyle bir e, sen eder misin Allah aşkına?
Ya ben e, beni kimseyle mukayese etme. Ben kendimi evlatlarıma adamış bir insanım.
Hayır.
O ayrı.
Kimse değil.
Yani hiçbir anne böyle bir e, söylemde bulunabileceğini sanmıyorum.
Herkes içinse herkes için geçerli.
Yani belki orada bir e, bilmiyorum artık şuursuzca bir söylem bence. Yani kusura bakmasın da kimse.
Sadece o değil, şu anda yapmış olduğu da bana göre doğru değil. Çünkü neticede e, evladı kaybol, şey, kaybettiğinde hakikaten çok üzüldüm ya. Anne olmana gerek yok. Için çok
Herhalde anne olmana gerek yok ki.
Tabii ki.
kahrolduk hepimiz.
Empati kurabilen herkes üzülür zaten Başakçığım.
Kendisi güçlü durmaya çalıştı. Ha yani çocuğu öldükten belli bir süre fotoğraflar verdi. Herkes ona hak verdi. Dediler ki acısını gösterme şekli herkesin farklıdır. Bilemezsiniz dört duvar arasında ne yaşıyor.
Tabii ki. Tabii ki ne yaşıyor bilemeyiz yani.
Ama eğer ki sen hani e, oğlunun adıyla birlikte kitap çıkarıyorsan ben bunu doğru bulmuyorum. İşte burada çocuğunun kullanıldığını düşünüyorum.
Ya bir, bir de bir de bir de şunu sorgulayalım.
Bu bana çok etik gelmedi. Kusura bakmasın yani.
Ben ben bilmiyor muyum acaba? Yani şimdi Ebru Şallı ve yemek. Şimdi yemek çok ciddi bir iş.
Yapıyordu o daha evvelden.
Daha önce de çıkardı yapım kitapları.
Gastronomi, yemek programı yapmak başka.
Ayrı yemek kitapları çıkardı.
Evet.
Bir de magazincilere laf uzat, dil uzatmış. Ona da çok rahatsız etti. Bu ma- e, magazin değildi. Ha bu dedikodu programları eğer bir biterse ben de inşallah yemek programı yapacağım diye. Vallahi yemek programı yapmamanızın sebebi üst akıldan bu kadar çok entelektüel birikiminizi ekrana yansıtmamanızın sebebi bence e, bizim magazin programları değil Ebru'cum, sürekli olarak e, yüzüğünle, e, efendime söyleyeyim, e, ayakkabınla, oyunla, buyunla sürekli bir Kardashian ailesi gibi bir imaj yarattığın için olabilir. Hiç kimse ekranda entelektüel birikimi olan insanları fışkırtmıyor da e, İlber Ortaylı çıksa dese ki magazin programları yapılıyor, ben kendime yer bulamıyorum. İlber Bey bu konuda hak verebilirim. Evet ya, sabah kuşakları bizim elimizde.
Tabii.
Adam da bir ya da Murat Bardakçı bunu söylese anlarım da hani bunu siz söyleyince sanki yemek programı yapıyorsunuz ya, ordinarius profesörü oldunuz yani. Bizim yüzümüzden yemek programı yapmıyorsunuz. O yüzden evde hepimiz kıtlık çekiyoruz. Yemek yapamıyoruz yani.
<laughs> Bravo Başak.
Yani böyle bir şey olamaz ya. Çok manasız. Gelen giden de magazini vurur. Bugün magazin sayesinde para kazanıyorsunuz, tanıtım yapıyorsunuz. Her yere magazincileri çağırıyorsunuz. İşinize gelince magazinciler canım benim balım. İşinize gelmeyince, istedikleriniz olmayınca, burada objektif de dürüst yorum yapanca, yapınca gazeteciler yerden yere vurmayın rica ediyorum. Birbirimizle iyi geçinmemiz lazım. Onu söyleyeyim yani.
Peki bu barışma hediyesi e, diye bir başlık atılmış. E, hani yalanlanıyordu, böyle bir şey yoktu, böyle bir olay yaşanmamıştı.
Ya barışma hediyesi lafını kendileri bizimkiler biraz şey yaptı.
Nasıl bir barışma hediyesi olmuş? Öyle mi?
Yani yapıştırdılar.
Yok beyefendi, ben zaten hep hediye alıyorum hani.
Demek ki yaşanmış bir kabul ediyor demek ki, değil mi?
Evet.
Yok gazeteciler soruyor, siz eşinize mi aldınız? Bunu da diyor ki benim eşime diyor bunun gibi bin tanesini alırım. Yahu bir insan Paris sokaklarında gezerken ünlü bir markanın önüne gelip de video çekerek ay bak görüyor musun ne kadar kalabalık var deyip Ebru Şallı kocası da şunu söylüyor. Canım onlar o kalabalıkta sıraya girip alıyor, ben sana daha hiç çıkmadan almıştım. Yani bunlar çok e, İlimin yükseldiği yerde dünya nimetlerine ilgi azalır. Dünya nimetlerine ilginin çoğaldığı yerde de ilime ilgi azalır. Net. Bu kadar benim için nokta yani.
Yani aslında bir de şöyle bir konu var. Gerçekten e, denenmişi denemek e, vakit kaybından başka bir şey değil. İstediği kadar e, barışma hediyesi aslında elbette ki tasvip etmiyorum. Ömür boyu sürsün evlilikleri ama yani bu işte pahalı bir araba almayla, pahalı bir ev almayla veya pahalı bir hediye almayla sorun belki bir yere kadar çözülür. Sonrasında yine tekerrür eder.
Bir de seni değerli kılan bir şey. Biz kadınız şimdi yani pahalı hediyeler, onlar metreslere de alınıyor.
Aynen öyle. Tabii ki, tabii ki.
Bu dünyada en çok para harcanılanlar genellikle de ihanete uğrayan, ona sebep olan o suç ortağına harcanır. Yani bu bir şeyin gö- göstergesi
Bu arada,
Öyle de
değildir yani.
bu arada Sacit Aslan yazmış.
demeyelim yani metres falan demeyelim de yine
Evet.
Sacit Aslan'a bir cevap vermek istiyorum.
de
Sacit Bey, biz bu konuları program öncesinde konuştuk.
Evet.
Ne kadar süre yayınlayacağımızı hepsini belirledik. Savaş Kalafat bütün bunlara bize söyledi. Yani bizim zaten burada
yayın öncesi.
Biz de konuşmak istedik aslında
üzerine, yani biz,
Yayın öncesi.
ama Savaş istemedi.
biz de ben dedim ki ben bildiklerimi konuşayım o zaman.
Gerek yok dedi. Evet.
Arkadaşlar
Aman dediler konuşmayalım.
Yayın öncesi konuşuldu bu.
şimdi bakın, bakın şöyle söyleyeyim.
Onaylandı.
Hayır, Sacit Bey yazmış, Tayyar haklı, Nurcan Bey şey olmak zorunda diye, e, duyarlı olmak zorunda diye ama e,
Tamam, tamam, peki. Tamam, tamam, bir dakika, bir dakika. Sevgili seyirciler, şimdi bakın ben yeni bir televizyoncu değilim. Ben bu tür masaları çok yönettim. Bu tür masalarda oturdum. Şimdi vitrine oynamak diye bir şey vardır. Bunu bilecek kadar da zeki bir herifim. Onu da söyleyeyim size. Altında çizeyim. Şimdi bu masada eğer bir tane moderatör varsa siz moderatörü yönetemezsiniz kardeşim. Bir genel yayın yönetmeni varsa yönetemezsiniz. Ben programdan önce insanları çağırdım. Dedim ki arkadaşlar yapacağımız konular bunlar.
Toplantı yapıldı.
Hatta bu serzenişi bile yaptım.
tabii aynen öyle.
Toplantı yapıldı, evet.
Dedim ki ya bu acı günde biz Ebru Şallı'nın bilmem nesini, onun ötekini bilmem neyi konuşmak biraz
Tabii öz eleştirimizi de yaptık.
Tabii.
garip de gelse dedim yapmak zorunda. Bizim masanın görevi bu. Şimdi bunu bildiğiniz halde buradan kalkıp giderseniz yanlış yaparsınız. En azından bizi kırarsınız.
Yok, bize de haksızlık oldu. Sanki biz
Gerçekten.
Tabii.
magazin içinde konuşmuşuz.
Evet.
Doğruya doğru, eğri eğri bakın.
Kesinlikle.
Bizi de kırarsınız.
Kesinlikle Başak'cığım katılıyorum.
Çünkü niye? Ben bunu konuştum arkadaş. Herkes fikir birliğinde oldu mu?
Onayladı. Evet.
Bitti. Daha neyi tartışıyoruz ki?
Yani içeride bunun
Ayrıca on beş dakika konuşabilirdiniz diyorlar.
Burada kimse kimseyi yönetemez arkadaşlar.
Biz on beş dakika değil yirmi dakika bu konuyu, açılışı yirmi dakika bu konuyla yaptık zaten.
yirmi dakika yaptık.
tabii,
Evet. Daha ne yapacağız
Tam yirmi dakika yaptık.
tabii ki konuştuk.
ki? Ha, oturur konuşuruz, siyaset konuşuruz. Ama sonuçlarını bilemem. Kimden hangi laf çıkacağını bilemem. Benden de laf çıkabilir. Nurcan'dan da çıkabilir.
Tabii canım, çıkabilir, bizden çıkabilir.
Arkadaşlar biz konuşmak istedik. Toplantı yapıldı. Savaş abi dedi ki zaten bu konuyla ilgili insanlar iki gündür fazlaca üzgün. Arkadaşlar girişte lütfen çok uzatmayalım. Hemen bir konuşup geçelim. Ve biz bunun toplantısını yaptık, buraya geldik. O yüzden şu anda ben de biz de ekip arkadaşlarım da öyle bir şey oluştu ki sanki Türkiye'deki terör saldırısına hepimiz e, şeyle bakıp hani üstünden bir an önce geçelim de eller havaya lay lay lom, hayır. Öyle değil.
Öyle bir algı yaratıldı. Nedense öyle bir şey yok yani
Yani bakın
Yok tabii
kesinlikle.
imkan ve fırsat olsa belki bugün yayını hiç
canım, yok tabii.
Acı bizim acımız sonuçta.
yapmayabilirdik biliyor musunuz?